İsmim Ali Demir. Doğum tarihim 1944. Kahramanmaraş Elbistan kazasının Çıtlık köyündenim. Mesleğim çiftçiydi memlekette. Tarlada ekin, arpa, buğday, fasulye, nohut bunları ekip saçıp kaldırıyorduk. Bunlarla uğraşıyordum memlekette. Ondan sonra da memlekette 77'de İstanbul'a geldim. Ümraniye 86'da taşındım bu Ümraniye. Ümraniye'nin Çakmak Mahallesi Defne Sokak'ta arsa aldım. Burada bir arsa aldım 86'da. Yaptırdım. Belediye o zaman 2,5 kat ruhsat verdiydi. 20 sene oturdum o binada. Ondan sonra eskidi bina. Müteahhit geldi, müteahhite verdik. Şimdi bu mahalleye geldiğimde burada ben ev yoktu buralarda. Ben geldiğimde 86'da ev yoktu. Vardı ama çok azdı. Sokakta çamurda giremiyorduk yollarda. Biliyor musun? Çamur, su yok, elektrik yok. Gidiyorduk, arabacılar vardı, Gülüm Süt'ten su getiriyorduk buraya. İçmek için. O zamanlar 86'da. Komşuluk ilişkilerimiz iyiydi. İyiydi, bir yaramazlık yoktu. Birlik, beraberlik vardı. Oturmak, konuya, komşuya gidip oturmak, akşamları olsun. Köy odalarımız vardı, köy odalarına giderdik. Köy odalarında otururduk. Öyle günümüz öyle geçti köyde.
Vallahi Ümraniye'miz iyi. Bak belediyemiz çalışıyor. Ha, Ümraniye için ben çok memnunum. Çöplerimizi de alınıyoruz. Saatini takip ediyorlar, alıyorlar. Çöpleri de alıyorlar. Mahallemiz de temiz. Ümraniye'de benim bir şikayetim yok. Komşuların da şikayeti olamaz yani. Ya tanışmamız aynı köydeyiz biz. Benim dayımın kızı, öz dayımın kızı. Ben de öz halasının oğluyum. Biliyor musun? Aynı köydeyiz biz. Önce de böyle konuşmak, anlaşmak öyle bir şey yok. Zaten biz dayımın kızıydı. Dayımın kızı aileydik yani. Köyde öyle bir konuşmak falan yok. Köyde önce de şeyle vardı. Biz filan kızı filan oğlum alacağız. Bitti. Gençlerimiz okuyacak. Okuyacaklar. Ellerine ne geliyorsa onu yapacaklar. Başka ben ne diyeyim? Gençlere tavsiyem bu. Okusunlar. İsmet Yıldırım da memnunluk, çalışıyor. Çalışıyor bizim bu Ümraniye için çalışıyor. Şimdi onu ben çalışmıyor desek haksızlık olur. Memnunuk, çok memnunuk. Komşular da memnun <laughs> benim haricimde.